Merhabalar, ben Profesör Doktor İbrahim Bora, nöroloji uzmanıyım. Doruk Nilüfer Hastanesi'nde çalışıyorum. Sizlere bugün kısa olarak migren baş ağrısından bahsetmek isterim. Migren, iş gücü kaybı açısından dünya üzerinde en sık görülen hastalıklardan birisidir. Genetik geçişli, ataklar şeklinde gelen epizodik özellikli duysal belirtilerle karakterize bir tablodur. Özellikle genç kadınlarda, kadınların %18-20'sinde, erkeklerin de %6'sında görülmektedir. Migren baş ağrıları öncesinde hastalarda konsantrasyon güçlüğü, esneme gibi belirtiler ortaya çıkmakta. Takiben hastaların 1/3'ünde görsel belirtilerin ön planda olduğu auralar görülmekte. Bazen lisan bozuklukları devreye girmekte. Peşinden baş ağrısı tablosu ortaya çıkmaktadır. Baş ağrısı yavaş olarak başlayıp ilerleyici karakter göstermektedir. 4 ila 72 saat sürebilmektedir. Yarım baş ağrısı şeklindedir. Bazen sağ, bazen solda lokalize olabilmektedir. Zonklayıcı karakterdedir. Hareketle ve fizik aktiviteyle artma göstermektedir. Işıktan, sesten, gürültüden hastalar rahatsız olmaktadır. Bu hastalarda migren atağının geçmesi sonrasında yine yorgunluk ve konsantrasyon güçlükleri devam etmektedir. Hastalar ağrı nedeniyle çok sıkıntılı olduklarından bu hastaların tedavi edilmeleri gerekir. Tedavi bazen migren krizleri şeklinde olduğunda akut tedavi şeklindedir. Atakların sıklığına göre de önleyici tedaviler şeklinde uygulamalarla birliktelik gösterir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.